Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncularının kaçıncı sınıfa gittiklerini söyleyeceğim. Daha fazla bu tarz içerik için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizide Duygu karakterini canlandıran Ülkü Hilal Çiftçi yedinci sınıfa gidiyor. Dizide Ece karakterini canlandıran Defne Erşen yedinci sınıfa gidiyor. Dizide Tayfun karakterini canlandıran Esat Polat Güler sekizinci sınıfa gidiyor. Dizide Ayberk karakterini canlandıran Mert Erdoğdu sekizinci sınıfa gidiyor. Dizide Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan sekizinci sınıfa gidiyor. Dizide Asya karakterini canlandıran Tuana Naz Tiryaki dokuzuncu sınıfa gidiyor. Dizide Arda karakterini canlandıran Deniz Erayvaz yedinci sınıfa gidiyor. Dizide Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç sekizinci sınıfa gidiyor. Dizinin ana karakteri İskender'i canlandıran Çağan Efe Ak sekizinci sınıfa gidiyor.